üç, iki, bir saydı. Heh, başlayalım. Bugün laf sokmaları izleyeceğiz. Videonun sonunda da ben bir tane laf söyleyeceğim. Hangisi daha iyi yorumlara yazın.
Neydi?
Kartal.
Kartal. İlginç isim.
Nesi ilginç senin?
Hatırlaması zor ayrıca, unutması çok kolay.
Bize yeni düşmanlar lazım tatlım. Eskileri hayranımız oldu.
İşkembeci Osman abiyi gör.
Osman abi nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş.
Burada ne yazıyor oğlum? Burası Game Center'dır oğlum. Adam belli ki hasta. Buradan çıkırsa adam normal değildir. Ben buraya niye gireyim? Ben normal miyim?
Halitcan benimle birlikte
Adam hem normal değilim diyor, hem de normalim diyor. Nasıl bir şey bu ya?
seni hiç aramıyor. Oğlunuz da benimleyken sizi hiç aramıyor. Erkek milleti işte.
Bence hemen özür dilemelisin. Yoksa ben senin ağzına öyle bir dağıtacağım ki böyle üç tane gündelikçi girse beş günde anca temizler.
Kendini beş sene sonra nerede görüyorsun?
Senin koltuğunda.
Patron mu olacak yani?
Bazı sınıflarda hiç kız yok abi. Örnek bizim sınıf üç erkeğe bir erkek düşüyor abi.
Efendim ekibin en şirin kadın oyuncusu olarak
Ben bunu izlemiştim. Ee, ne diyordu? En şirin oyuncusu olarak ödülü ben almak istiyorum. Sonra oradan şey geliyor, Bilal geliyor, diyor ki ne diyordu lan? He çok şirin falan filan diyor. Kadının ayakkabı numarası kocasıyla aynı diyor.
Almak istiyorum ödülü, daha doğru olur.
Çok özür dilerim, araya gireyim. bir seksen boy ve kırk iki numara ayakla. Kocanla aynı ayakkabıyı giyiyorsun.
Kaç param var la cebinde şu an? Senin?
Hani insan biriktiriyorduk.
Çekil bakayım şöyle. Kusura bakma ama ben ciğeri beş para etmezlere sıramı veremem.
Ben veririm. Buyur geç Mustafa.
Sinem kız benim e, çorabın teki nerede kalmış mavi çorabım?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenemem. Şimdi Bahadır yok evin içinde.
Ben de bunu neyse söyleyeyim.
Kayboldu bu çocuk, sen gördün mü?
Nereye çıkardıysan orada.
Benim çocuğum oradan bakınca biraz mal gibi görünebilir.
Buradan
Buradan bakınca da öyle.
Ben nasıl olmuşum? Bir şey demeyecek misin?
Ben beğenmedim.
Ödük ya.
Efendim?
Ben nasıl olmuşum? Bir şey demeyecek
Ben beğenmedim.
Ödük ya. Ben nasıl olmuşum? Bir şey demeyecek misin?
Ben beğenmedim.
Ödük ya.
Hödük ne demek?
Efendim?
Yok bir şey.
Eğer parmağınla bir yeri işaret edersen insanlar işaret ettiğin yere bakar. Ama hayvanlar parmağın kendisine bakar.
Hocam bak biz bu barı arıyoruz. Bu bar nerede biliyor musun?
Bilmez miyim? Akşam namazından sonra ben hep oradayım.
Gel lan buraya. Gel gel. Ne dedin lan az önce sen?
Vay vay vay, hangi çekilişi kazandın da kilitlenme aç.
Bana bak koçum. Ben piyango gibiyimdir. Kime vuracağım belli olmaz. Ne önerirsiniz acaba?
İskender olabilir. Güzel olur bence.
Ne alaka ya?
Bilmem, siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi.
Ha, e, o zaman şöyle yapalım. Biz karar verince sizi çağıralım, olur mu?
Tabii.
E, isim neydi?
İskender.
Neymiş? Aşk bir simidi bölüşmekmiş. Ne aşk oğlum? Onun adı fukaralık, açlık, açlık.
Ya.
Hanımefendi. Çok pardon. Az önce sizi görüp size vuruldum da.
Geçmiş olsun. İnşallah ben kaybımdan gidersin.
Ne söyledik? Güzel bir şey söyledik burada ya. İnsan ilk tanıdığı insana beddua
Sıkıldım ben bundan. Kaç dakika oldu? beş dakika. beş dakikada Rocketcraft oynayalım. Video hazır zaten. Tek yüklemem kaldı. Bak, her ne zaman girsem bana değil. Ne zaman girsem akşam oluyor.
Tren yolunu bitireyim dur. Size göstereceğim. Şu an benim burada olmamam lazım. Yani burası tren yolu. Benim evim, evim derken yani şeyim, köyüm nerede? Bir dakika. Ne zaman buraya girsem şey oluyor. Köyüm şuradan ileriden sağa dönünce. Ama bayağı bir gitmemiz lazım. Buraya bir tane ev yapacağım. Onun videosu da yarın gelir herhalde. Ya da burayı liman yapayım ya. Dun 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 dun. Bir şeye baktım da yok herhalde. Neyse ben sonra bakarım. Şuraya bir tane liman yapacağım. Allah Allah. İki saniyede bir reklam geliyor ya. Nasıl şey bu? Aa bak. Şuraya hatta şimdi mi liman yapsam? Yok. Buraları sonra şey yapacağım. Bir tren yolculuğu. Neyse uçarak gitsek daha iyi. Şöyle ağaçların içinden geçiyoruz. Şuradan dönüyoruz. Şuradan dönüyoruz. Şuraya geliyoruz. Oradan yürümemek için. Oraya yeraltı şeyi de yapacağım. Şurada bir tane ada var. Oraya da dinlenme yeri yapacağım. Şöyle.
Tamam. Sonra şöyle çıkıyor, iniyoruz. Heh. Şuradan da gidiliyor. Biniyoruz, gidiyoruz. Zombi sesi mi duydum? Binelim. Hı. Hadi bakalım. Dur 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 dur. Aklıma bir şey geldi, dur. Çabuk git çabuk. Lan çık. Çık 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 çık. Burayı hızlandırdım. Ya reklam ya. Allah Allah, saniye başı reklam var ya. Videom bir olsun, şuradan atlayacağım. Bu sefer nereden atlayayım? Bakayım aşağı. Dur. on bir olmadı video. Ha, şimdi oldu. Karar verdim ben. Buradan atlayacağım. on iki mi yapsak? Yok ya, sıkıcı olur. üç, iki, bir.